My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more. People just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na.
Evet, şimdi son kuşağımı aldım. Kumaşını. Bunu hemen kuşağa çevireceğiz. Teohvandan'dan özel bir kumaş diyoruz ve biremiş olan kuşağımızı aldık. Şimdi depomda benim 15 ve 1 emişten birer tane vardı. Şimdi bir üste atmayı deneyeceğiz. Aa, yan çarda. Evet, kuşakları aldık. Şimdi deneyelim. Bakalım ilerleyebilecek miyiz? Heh, İlkinde yandı. Neyse, sonda yanmasından iyidir. Tabii ki ne yapmıyoruz? Yüzbaşından görevi tekrar almayı unutmuyoruz. Her 3 saatte bir devam. Kutsama kağıdı görevini yaparken kastığımız pelerinleri de buraya ekleyelim. Şimdi pelerin sayımızı görelim. Bu sadece kutsama şey için görevi için yaparken kastığım pelerinler. Şöyle 1360 tane oldu. Demek ki bir görev sadece ondan kazandırmıyor. Yan gelirleri de oluyor. Şu 64 tane olan ticareti yok bunun. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle bir karar aldım. Dedim bir tane çar açayım. 90 map'ten gel diye. Buna 90'lık haritada kastığımız şeyleri koyup pazarda onları satacağız. Böylece sadece ona onları attığımız için göreceğiz ki ne kadar sürede 90 map'ten ne kadar para kasmışız. Şimdi an itibariyle buradan da görüyorsunuz. 3. ayın 19'u saat 17 diyelim. 4. ayın 19'u saat 17'de bakalım ne kadar paramız olacak göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir pazar kurdum. Sandıklar vesaire. Bunların hepsini map'ten düşürdük. Bakalım ne kadar para gelecek. Ve sonunda oh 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 oh. Sonunda bitirmeyi başardık. Şöyle gelelim. Şunları da bir yedireyim. Hatta şunları da bir keseyim de. Sevmiyorum bunların sataşmasını. Evet, bugün ilk görevi tamamladık. 200 tane kutsama demiştik. Tamı tamına 200 tane kutsamayı kastık. Bu Metin 2 mühendis görevleri birinciydi. Videonun da sonuna geldik. Bir sonraki görevde görüşmek üzere. Allah'a emanet.